Şaşılık tabii çok farklı şekillerde olabilmekte ama kabaca tariflemek gerekirse gözlerin birbirine, birbiriyle olan paralelliğinin bozulması. Yani yan bakışlarda olabilir, düz bakışlarda primer pozisyon dediğimiz normal bakışta olabilir. Fark edileni olabilir, ara sıra fark edilmeyeni olabilir, ara sıra olan kaymalar olabilir. Aslında çok geniş bir konu. Ama genel olarak özetleyecek olursak şaşılıklarda gözlerin birbiriyle olan uyumunu arttırmaya yönelik yaklaşımlarda bulunuyoruz. Bunlar da şaşılığın türüne göre değişebilmekte. Bazen çocuk, özellikle çocuk yaş grubunda gördüğümüz içe kaymalarda yüksek göz numaralarına bağlı şaşılıklar olabiliyor. Yüksek hipermetropiye bağlı bizim akomodatif ezotropya dediğimiz bir grup. Bunlarda gözlüklerle şaşılıkları çok iyi tedavi edebiliyoruz, kontrol edebiliyoruz. Ya da bazı hasta gruplarında şaşılığa cerrahi müdahale gerekebiliyor. Cerrahi ile, ameliyatla şaşılığı düzeltebiliyoruz. Ya da erişkin hastalarda bazen paralitik şaşılıklar dediğimiz, yani göz kaslarını hareket ettiren sinirlerle ilgili problemlerde bazen karşımıza çıkan şaşılık türlerinde botoks enjeksiyonlarında gene faydasını görebiliyoruz. Aslında hastaya bağlı olarak bir yaklaşım sergiliyoruz. Şaşılığın türü, süresi, doğumsal mı, sonradan mı ortaya çıktı, hangi sebebe bağlı olarak ortaya çıktı? Bunları tespit ettikten sonra şaşılığa tedavi yaklaşımımızı belirliyoruz.